Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Real Madrid Borussia Dortmund UCL finali oynuyoruz.
Everyone in the football world has been longing for.
Hadi başlayalım.
Millions will be watching around the world.
Ben mavilerim.
It is, of course, the biggest final in club football,
Ben kırmızı.
Yanımda arkadaşım Memoş var.
the UEFA Champions League final.
Biraz sesim duyulmuyor.
Selam.
Welcome to the commentary box. Derek Ray here, joined by Stuart Robson.
Pas gel.
It's Real Madrid. He's got to score! Excellent block.
Ondan çıktı. Ben kullanayım. Bir kere korneri ben kullanayım. <laughs> Bu ne ya?
Böyle açayım.
Aç.
Çok iyi.
Aa, ben yokum.
The corner played into the box.
Hayır, bu canına gitti.
Goalkeeper's ball, it was always going to be that way.
Ucanak bacanak.
Şarkıları.
And green space aplenty for Dortmund to run into.
Helal lan sana.
But the danger averted for now.
İşte koşu yaptım.
And here's the starting 11 for Real
Bak topu
Ne oldu?
Madrid.
Hı.
düzgün at, düzgün.
Antonio Rudiger plays alongside Nacho Fernandez in
Ya ne alakası var ya? Güzel attım, koşamadım.
5 kilometre önüme atıyorsun topu.
central defence. Federico Valverde plays alongside Jude Bellingham in the centre of midfield.
Ara pas verdim bu arada. Öyle onun için. Ara pas.
And it's two strikers. Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Oha, ne oldu lan? Gol müydü değil miydi? Korktum. Çınar ne oldu? Lan vallahi ne oldu lan?
Arkadaşlar çok
What the? Ya dur. Topa gerisi. Bekle.
arkadaşlar top yamuldu galiba şu anda. Bak kaleciden sekiyor.
Bak yine. Top niye bu top lan? Lig.
Bizim top işte.
Fransa Ligi topu.
Arkadaşlar top kaleciden sekiyor.
Şampiyonlar Ligi topu nasıl?
Vuruyor. Direkten dönüyor.
He, dışarı girmiyor.
Quaresma gibi vuruyor.
Pas ver.
Verdim ya. Kör müsün? Al şunu.
Kör sensin.
Well, Vinicius Junior is the sort of player
Oğlum adam pas verdi lan sana.
Al.
who wears his heart on his
Nereye vereyim?
Al.
sleeve. We can tell that he enjoys playing this game.
Özgürsün.
What do you expect to see from him?
Sus.
Well, Derek, he's the perfect finisher.
Daha 90 dakika var.
He's got a
Oh, wait a minute. They could well be in.
<clears throat>
Nicely saved.
Yeah.
Son anda Muslera. Omzumda yan bir sen ne çok isterdim bir bilsen.
Valverde with a fine tackle.
No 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 no.
Sabitzer.
Valverde.
Vardı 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 vardı.
Nice look up.
Oh.
Well, he just couldn't make it happen.
Vardı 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 vardı.
Ben şuraya geçeyim ha. Ekranı tam göremiyorum. Ha.
Kablo yetişmiyor.
O ne alakalı lan kablo?
Ya görüntü bozuluyor bak, kablo telefonun önüne geçmesin.
Sabitzer. In with a chance.
Oh, bu kim? Fernandes koşamıyor.
And danger still.
Adam bu arada röveşat atmayı denedi. Atamadı ama. Gel. La baba. La babacım la.
Oh, big chance.
He.
Çok ileride vurdum. Gol!
Gol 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 gol.
The opening goal in the Champions League final.
Rodrigo! Sü! Rodrigo! Çınar verdi. Ben attım. Çok iyi bir oyun. Oyun kurduk.
Well, let's see this again.
Çok iyi depar attı bu arada Rodrigo.
This is counter-attacking football at its very best. And his movement's so clever.
1-0.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
La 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 la
Smash it as hard as What a good goal.
And Dortmund exploiting the space on the flank.
Bir koşu gerçekleştiriyorum var ya.
Emre Can.
Emrecan çok iyi.
Ver.
Oh, that's a super piece of defending.
Gel bana. Bak gel bana. Al şunu. Gel bana tekrar.
Well, maybe room here for the counter-attack.
Tekrar bana gel. Bana gel bana.
Oh, what an opportunity.
Heh. Çok iyisin. Abi ama.
Well, it looked such a fluent attack, but they couldn't apply that finishing touch.
Niye çekiyorsun oğlum? Azıcık ilerlesene ya. Arda Güler misin sen?
Well, not the finish he was looking for, but there's
Tamam tamam. Bir dahakine atacağım.
İnşallah.
another example of their ability on the counter-attack.
Aferin. Tamam ver. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Gel bana.
Making a bit of headway.
Çınar habire pas isteyeceksen oynamayacağım ha.
Happy to take on the shot.
Uzaktan da çekme yeter.
Tamam tamam tamam.
Well, it was on the cusp of saying he's at it again.
Tamam.
Looked as though he might score again.
Ya yeter sen vur bütün golleri sen kullanmıyorsun lan.
Well, he's certainly looking sharp today. That could easily have been his second there.
Ama at kalecinin kucağına atıyorsun öyle.
Not quite what they were working on in training this week.
E sen dedin öyle vur.
Edemedim şimdi ama.
Her zaman öyle diyorsun ama.
Given away by Real Madrid. Advantage, Borussia Dortmund.
Oy çok iyi aldım orada. Ve çok iyi <laughs> verdin sen de topu adama. Çok iyi aldım yine.
Gel babana.
Attın.
And playing it through. And he read it really well.
Bak ceza sahasının içinde yakın da atamadım.
Fine save.
Ben verir misin bir kere ben kullanayım ya. İçimde kalmaz. Bende şu anda kol. Kol bende bakın.
Kullanır kullanır da bana ver.
Al verdim Çınar'da.
But he's made a right hash of delivering that
Al. <laughs>
Arkadaşlar kol bende bakın.
corner.
Kol bende.
Kornerden at girdik.
Arkadaşlar evet kolu kameraya soktum. Bir kafa tutuşu gelir mi?
Wembley stadı yıkılıyor. Islıklarla.
Of ayağım gitti benim.
Ryerson. Emre Can now.
Dostlarımla şarkılarla.
Emrecan kaçırdı adamını.
A lot of space afforded Borussia Dortmund.
Ben öyle bir defansa koştum ki şimdi.
Helal.
Well, fine reading of the situation.
Kaptırma.
Oh, you don't want to lose the ball in that position.
Tamam ben varım.
Sen varsın. <laughs> Sen varsın.
Dışarı attı ama.
Oh, it comes to nothing in the end.
Haha.
Really should have made more of that.
Ver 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 ver.
Kalk bekle abi.
Ver 5 dakikada birinci gol. Yani ikinci gol. Ben yürüyeyim mi sadece? Bekle. Ama güzel bir oyuncuya vermemiz lazım.
Well, inching towards half-time,
Ver bana.
Tamam gel önündeyim.
Real Madrid hold the advantage.
Vinicius'a ver.
Stuart, what strikes you
Tamam.
Abi,
about their
Atayım mı?
hayır bana at.
performance so far?
Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take control.
Yeter yeter. Yeter lan. Bak orta açma, ortada atamıyorum bak.
They'll be fairly happy going into half-time with so.
Bak ben sana ne dedim?
Gel.
Ortada, orta açınca atamıyorum.
Of.
So 1 minute of stoppage time, that's
<laughs>
<laughs>
what the officials have said.
Kafamda kolu kıracağım şimdi.
And with that, the first half comes to an end.
Oğlum boş ver ilk yarıyı biz önde kapattık. Sıra ikinci yarıda.
İkinci yarıda bari bırak da ben atayım.
Şöyle yapak mı? Defansif oynatak mı?
So they get the ball rolling in the second half, and there was
Ofansif mi oynatak?
Defansif oynatak oğlum.
work to do for Borussia
Tamam.
Adamlar atağa çıkıyor.
Dortmund.
Defansif oynatıyoruz.
Defansiften arkası ne?
Ultra defansif.
Ultra defansif yap.
Yok. Bu sefer hata oynayamayız.
Tamam.
Well, that takes the wind out of their sails.
Gel bana.
Great defending.
Bana gel. Bana gel. Abi bak bana gel abi.
Ya oradan nasıl geleyim bekle.
Gel. Lan düpedüz.
Bana azıcık pozisyona girelim azıcık.
And he keeps going.
Önüm apaçık önüm. Önüm apaçık önüm.
Real chance.
Vinicius'a niye verdi şimdi? Bana açıklasana.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben senin önüne verecektim.
Ben Rodrigo lan Ronis
Vinicius'a verdi. Vinicius. <laughs> Ya ben seni verecektim Rodrigo'ya. Vinicius'a verdi Çınar.
Ben Rodrigo ile ben ceza sahasının içinde
Lan Rodrigo'ya verecektim. Dışarıya vurdun.
There's no way to escape the verdict, and that was a
niye Rodrigo'ya vermiyorsun?
Ya yanlışlıkla Vinicius'a verdim.
sliding corner.
Kolu kıracağım lan şimdi. Yeter.
Senin PlayStation'ın. Gel.
Al şunu. Tamam gel bana.
Çok iyi.
Gel bana. Gel lan bana. Ya.
Özür dilerim. I'm sorry.
Real Madrid have given it away.
I'm sorry God dot. Oraya verirsem adama verecektim orada. I'm sorry God dot de. Aha gole gidemiyorlar. El.
It is going to be a Dortmund free kick.
Bu arada buradan kaçarsa pas hiç vermem sana. Direkt gole giderim.
Well, that was never likely to trouble the keeper.
Ver ileri ver. Bir kere pas istemezsin lütfen, bir kere pas isteme.
Hayır bak. Sen de benden isteme lan o zaman.
Vinicius Junior.
Lan bir kere dedim değil mi sana?
Ver bana, ver bana.
Faul bekle sus.
Real Madrid have been awarded the free kick.
Çok iyi. Hakem kim lan? Hakemi bir yer gözüm ısırıyor biraz. Şu çekeyim mi Pablo çek.
Hayır, hayır, hayır. Hayır lan. Ya
Speculative effort here.
El yok mu?
girmez girmez.
Now, can they hit them on the counter?
Ne öyle oğlum?
Dur. 2'ye 4 yakalandık. Bekle. 2'ye 6 yakalandık.
Do they have the guile to open up the defence?
2'ye tam. 3'e 3.
And finally up a cul-de-sac.
Çok iyi. Çok kötü.
Real chance.
Yes!
Well, couldn't put it away, couldn't square the game.
Ah!
Well, that was a great opportunity.
Her pozisyonu geçme bak. Değişiklik yapıyordum.
They should really be
Her pozisyonu geçme.
Ya ben öyle oynuyorum valla.
level now.
Değişikliğe gerek yok. Bam bam. Kaçırdım seni. Gel ileriye.
Bak her seferinde.
And does well to keep it in play.
Çok iyisin.
Gel gel. Abi bak ama nereye geliyorsun?
Forward.
Vallahi istemeyerek yaptım.
Oh, chipping it.
Oh.
Well, a lovely chip, and it had a chance.
Oh. Sok. Yok çalma Rüdiger.
Well, it's a really good effort, but he just can't get it underneath the crossbar.
Tamam sok. Oğlum Rüdiger nasıl 84 lan?
Well, Real Madrid are going to make the change now.
Şaşkınım. Abi.
Arka ağlıyoruz.
Oo.
Ver şunu.
Malen.
Kanka lütfen alabilir miyim şunu?
Dur orta şey boş. Penaltı. Değil.
Topa kaydım oğlum.
Well, position of Dortmund down by a goal, and in need of
Ondan çıktı bu arada. Sok sok Camavinga.
Camavinga.
magic from the corner.
Oh Camavinga.
Şey bu arada kornermiş, dikkat et.
And time for the change now.
Ya ben tutuyorum adamları.
Ben bir tane daha kaleye şey soktum adam.
So the corner played into the box.
Şakata makata.
Çok iyi. Dön dön dön, hızlı oyna hızlı oyna.
Oğlum Kepa'yı sokayım mı?
Hayır.
Kepa daha iyi.
Yapma öyle bir şey.
Gel gel bak.
Sus. Hayır gole gideceğim
Now can they counter
La
Çınar.
clinically?
bomboşum.
He's in here.
Bok bomboşsun.
Bomboşum.
And
<laughs> Lan gerizekalı bomboşum.
Well, it's just
<laughs> Adam vardı yanında oğlum. Ben boğuştum nasıl?
Top sende zaten.
Aa, evet. Ama sen adamların üstüne çektin.
Yeter. Bak yeter.
And Real's creative
Tamam çok iyi. Çok iyi.
Bana versene oradan ya.
tendencies coming to the fore.
Ya sana senin
But quick thinking defensively.
Heh.
bir golün var yeter. Ben de atayım.
Ya Çınar, burada biz kazanmayı oynamıyor muyuz? Burada biz kazanmayı oynamıyor muyuz?
Gel gel gel. Bak şu pozisyonu kaçıram.
Gördün mü?
Ya dediğimde gel.
Geldim geldim.
Good defending.
Dediğimde gel.
Lan geldim. Sus da abin. Sus.
A quarter of an hour remaining here.
Yeter oğlum dediğimde gel lan.
Ya lan geldim geldim. Ara pas böyle Çınar.
Dediğimde 5 saniye sonra geliyorsun.
Ara pas böyle Çınar'cığım. Ara pas böyle.
Ara pas atma o zaman, pas at.
Ben ara pasçıyım.
And Bellingham.
Tamam ben pasçıyım.
Tamam Çınar, sen pas oyna.
Oh, fancy footwork.
At.
Bellingham!
Gober kurtardı.
Oh, good work to deny the
<laughs>
Seni gördük Memoş kaleden 5 metre
opportunity.
Ya gerizekalı, ben seni aşağılamıyorum şu anda, Kober kurtardı diyorum.
ya.
Aç ortanı.
Havinga.
He's driven in the corner.
Attım.
And the goalkeeper really exuding confidence.
Aa bu. Giriyordu kaleci kurtarmasa.
Oha lan, Borussia Dortmund'un kaleci forması Manchester City'nin formasına benziyor, kaleci forması.
Onlarınki zaten Manchester'dan geldi.
They have to be bold, Borussia Dortmund, in these
Çok iyi. Oha wow wow wow.
Hoca faul hoca.
circumstances. And it will be a free kick to Real Madrid.
Hakemin saçları Haaland'a benzemiyor mu?
Substitution it is for Dortmund.
Ne alaka lan?
Haaland'ın saçına baksana, Haaland'ın saçı turuncu şöyle aşağı doğru.
Haaland işte saçı turuncu mu sarı lan? Ne ara turuncu oldu?
Bak.
Haaland'ın saçı şurada saçı var. Şöyle bağlamış adam.
Ama oyunda değişmiş şimdi nedense.
Ya aynen aynen.
Bak gösteririm lan.
Göster. Ha, zaman oyna <laughs> bitirek ya yeter.
Bekle dur getireceğim bekle.
Neyi getireceksin?
Sana göstereceğim Haaland'ı bekle. Bak şu oyuncuları değiştirme nerede? O oyuncuları değiştir be. Şu oyuncular hayır öyle değil. Hani pozisyon tekrarında bakarken.
Bana Haaland yok ki. Hakeme mi göstereceksin?
Hayır.
Bana Haaland yok, Haaland.
Haaland oyunda.
Ne alaka?
Haaland oyunda.
Çınar ne yapıyorsun şu an?
Oyunda.
Ne yapmak istiyorsun? Bir bana söylesene.
And over the byline it goes.
Haaland'ın diyorum, saçı diyorum.
Bana Haaland şu anda yok yok.
So goal kick coming up here. Substitution then.
Ben Real Madrid Borussia Dortmund maçı.
Let's see how it affects the match.
Haaland'ı sen Borussia Dortmund'da mı zannediyorsun?
Ama işte FIFA 24'te Haaland da Borussia Dortmund'da değil ama çok benziyor bir adamla.
Tamam, pas verir misin artık?
Tamam al pas verdim. Al pas al.
Zamana oynayacağız. Zamana oynayacaktık. Gol yiyeceğiz.
Ya ben gol atacağım.
And so into the final 5 minutes.
2-0 olsun ya, garanti alalım işimizi. Belki adamlar Paris'in maçındaki gibi 2 saniyede çevirecek.
Jadon Sancho.
Ya ne alaka ya?
Well, into an attacking
Paris.
Paris'in maçında 2 saniyede çevirdiler adam.
position. It's not too late for them.
1 saniyede bir gol attılar.
Timely defending when it mattered.
Ya siktir. Aynen. Bakar ama.
Sen siktir lan.
Teammates
Siktir.
Bak lan.
available.
Otur diyorum bu arada. Siktir diyorum.
Sit down o.
Delivered into the
Ama ben... <laughs>
Pas gel.
ball. Not the best of crosses, really, was it?
Ya gol mü atmak istiyorsun?
Evet.
Ya Çınar.
Well, taking into account all the stoppages, 3 minutes to be added on.
Ya son dakika zaten, son dakika. Gel şu pası. Atsan da atmasan.
Hadi son dakikada sana attıracağım. Oyna
Carvajal.
Şak.
artık.
Şak. Power shot.
Power shot bu arada yapma.
<laughs> Kurtardı son anda kurtardı.
Arkadaşlar Memoş'un üstüne çıktım.
Şarkılarım hala liste.
Bıdı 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 daha elim çarptı.
Ya ben Camavinga'yı kullandırmak istiyorum.
Al Camavinga'ya kullandır.
Ya bu ne ya? Ben Camavinga'yı kullandırmak istiyorum ama ya. Ben oynamıyorum.
Abi bunun ortası.
Ben oynamıyorum. Camavinga'yı kullandıracaktım.
Lan kazandık. Dur geçme.
Şampiyon.
Kupa kaldıracak.
Niye geçeyim?
Arkadaşlar evet. Kupamızı kaldırıyoruz.
Benim golümle.
Relief on one side, despair and heartache on the other.
<laughs>
But we've got the right winners here.
Memoş'u
They fully deserved it on the night.
Şaka şaka. İkimizin de golü arkadaşlar. Hem Çınar'ın hem benim.
For these players, well, it's the night of their lives, and they're determined to enjoy every millisecond.
Ha.
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them.
ayağına kıymış sokayım mı?
Well, they don't need to be reminded about what comes next. It's the presentation.
Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın kıymık var. Şimdi bunu Memoş'un ayağına sokacağım.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
Elleri bağlı.
They'll be going mad in the next few moments.
<laughs>
Nacho.
Dur Memoş. Memoş yapma dur.
Champions League winners, Real Madrid.
Kaldırdık.
This is what they wanted.
Ve kupa bizim, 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 bizim.
What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy. They've been fantastic.
And you can feel the emotion.
Cips var mı lan?
Daha bugün bitirdim.
Natural to reflect on the triumph, but so much hard work has gone into the
Arkadaşlar görüyorsunuz kupa bizim.
<laughs> Arkadaşlar deprem oluyor arkadaşlar.
entire campaign. Memories, memories.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar deprem oldu.
yani dur yapma yapma.
Are ongoing.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
I don't think they're going to be brought to an end anytime soon,
<laughs> Yakınlaştırdı o kadar.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet bakın <laughs> kupamız.
as they savour a moment with their supporters.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugün yarım saat sonra falan A Way Out videosu gelecek.
Played their part, the fans. Deserve to be
Bilmeyenler için de hapisten kaçma oyunu. Hadi bay bay.